Tam doksan saniyen var.
Tamam.
Şimdi bir yumurtayı alacaksın kaşığa.
Tamam, alıyorum.
Al madem şimdiden.
Şöyle.
Dolaşacaksın ve bu sepete koyacaksın. Bakalım doksan saniyede düşürmeden kaç yumurta getirebileceksin. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Kaç yumurta getirir sence?
Hayatım. Ya güvenim yok ama dört diyeyim bari.
Peki o zaman haydi bakalım.
Şuraya ineyim de şöyle.
Hadi hayatım, hadi hayatım, hadi hayatım, hadi, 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 hadi. Hadi, hadi kısa yoldan kestir, hadi. Hadi hayatım çabuk ol, çabuk ol, çabuk çabuk gel, gel, gel.
Buraya getiriyorsun.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Yenisini alıyorsun hemen.
Al, çabuk, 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 doksan saniye. Çok önemli saniye, gel, gel. Hava atma, hava atma, hadi. Çabuk, çabuk, bu taraftan, bu taraftan koş.
Son bir dakika.
Koş, koş, koş. Koş, koş. Geldi doksan saniye, çabuk. Çabuk. Çabuk, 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 gel, gel, bir tane daha al, çabuk, çabuk. Koş, koş, buradan dön. Çabuk, kestirmeden gel, kestirmeden.
Vallahi düşündüğünden iyi gidiyor.
Hadi, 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 bu taraftan. Bu taraftan, bu taraftan. Çabuk ol. Ya hava atmana gerek yok, gel şuraya.
Son otuz saniye.
Ya!
Allah gitti. Gel, gel çabuk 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 çabuk.
Çabuk ol. Ben biliyordum yapamayacağını zaten. Geç. Çabuk. Çabuk, çabuk. Oraya basma, ayağın kaymasın. Çabuk ol, çabuk. Basma. Ya! Ya hayatım. Ben biliyordum böyle olacağını. Ben ya hayatım.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
On. Çabuk, çabuk. Basma oraya, çabuk. Çabuk, çabuk. Çabuk. Al bir tane daha al. Yolda görsünler seni. Al, al. Çabuk.
Ne akıllı kadın, bir tane daha al yolda görsünler seni diyor.
Bu motivasyona göre, bu motivasyona göre muhteşem performansla Akın abi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Elif kaç yumurtan oldu?
Beş yumurtam oldu.
Dört demiştin.
Dört demiştim, bir fazla da kırdı.
Peki Akın, en son söyle hayatım neler alacaksın ya da buradan bağırırsın.
Tam söyle bana bak.
Bağırayım,
on
Tam bana söyle.
bağırayım, bağırayım.
beş saniyen var.
Canım çıktı bağıra bağıra.
Söyle bana. Tam ne olduğunu bana söyle.
Nişasta alacaksın, un alacaksın.
Nişasta, un,
Evet, tereyağı alacaksın.
tereyağı,
Ee, bezelyeyi alacaksın. Bezelyeyi unutmuşsun.
bezelye.
Kırmızı biber.
Nişasta, un, tereyağı, bezelye.
Evet.
Kırmızı biber.
İki tane de kırmızı biber.
Hazır mısın? Göndereyim seni.
Hazırım.
on beş saniyen var bak.
Bir daha söyle. Bir son bir kez daha söyle. <laughs>
Nenem la ilahe illallah ya. Bak ben işte nasıl sinir hastası oldum ya.
Sen kağıda yaz bence.
Ya hayatım.
Parmak yap, parmak.
Hayat mayat yok. Tamam yürü in aşağı. Hayat mayat yok. İn aşağı.
Hayat mayat yok. O zaman başlıyoruz.
Tamam.
Üç, iki, bir, fırla.
Geri unutacak bak şimdi.
Fırla.
Çabuk hayatım çabuk. Kapya biber çabuk. on beş saniye var. Kapya biber.
Tereyağı. Tere.
Kapya biber dolapta mı hayatım?
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Hayatım çabuk ol. Kapya biber. Koş koş. Bir tane bir şey aldı.
Tamam alacağız.
beş, dört, üç, iki,
Nişasta un un nişasta un. Orada işte orada.
Nerede ya?
bir, sıfır.
Un almadı, gene un almadı.
Gene unuttu.
Un almadı.
on beş saniyede hiçbir şey.
Şaka gibi.
Una baktı Zahide Hanım.
Sen oraya niye gittin?
Ben ta şuradan gördüm ya.
Her ürün için on beş saniye lazım sana Akın.
Tamam da beni benim bütün
O ne elindeki dalete unu mu? Ne? O nişasta mı aldın dalete unu?
mısır nişastası işte.
Allah'ım ben ne yapayım ya?
Seni bırak, asıl şimdi ben ne yapayım?
Seni bıraktım, bunlar ne yapsın ya? <laughs>
Hayatım şimdi oradan tam olarak çıkamadın. Zaten yarısını da unuttun. Şimdi unuttuğun şeyleri al rahat rahat. Şimdi müsaade ediyorum sana. Gir içeriye. Ne unuttuysan al.
Ya aslında
Stres oldu ama çok bağırdı Elif ondan.
çok da bağırıyor bana.
Hala ona bakıyor.
Tam şey yapamadım ki ya.
Elif çok bağırdığı için stres yaptı.
Ne aldık şimdi? Bezelye aldık, un aldık. Öbürü neydi ya?
Altı tane olacak.
Kapya biber aldın mı?
Aldım kapya biber, un, bezelye.
Al çık artık ya. Al çık artık.
Tamam, tereyağı, nişasta, un, bezelye, kapya biber başka?
Akşam oldu. Yemek yapacağım ya. Gece yemeği mi yapacağım? Ramazan mı? Sahura mı geldi millet ya?
<laughs>
Bak hala gülüyorsun ya Akın, gel gel gel.
Gene eksik aldın.
Vallahi billahi ya.
altı parça alacaktın. dört parça aldın şu an.
Yo yo beş, beş altı.
Zaten şöyle bir şey yaptım mı gülerek geliyor. O hepten beni delilendiriyor. Bağıracağım geldi ha şimdi.
Bak hala artist artist geliyor seninki.
Ya bütün...
Hayır bu neyin özgüveni Akın böyle?
Hayır e, Zahide Hanım beni modumu düşürüyor. Yani böyle bağırıyor, çağırıyor. Ee,
Bağırmalık değil mi ama Zahide?
Hayır onları oraya koyma. Onlar şu, şu tarafa koy. Peki şu an, yani bu sizin için de geçerli. Bu hafta inisiyatifimi kullanıyorum. Ve çıkamadığınız için aslında vermem gereken cezayı vermiyorum. Fakat bu cezayı puanımda göreceksiniz. Tamam. Tabii siz de bunu dikkate alabilirsiniz. Ama bunların aynı risk sizin için de söz konusu. Aynı inisiyatifi bu hafta sizin için de kullanıyorum.